Arkadaşlar merhaba. Selçuklu Dedektör e, sahibi Mehmet ben. Arkadaşlar biliyorsunuz biz şu anda Türkiye'nin en geniş kapsamlı dedektör üreticilerindeniz. E, görüntüleme sistemlerinin için şu an için herhangi bir projemiz yok ama V L F, Pulse, indüksiyon balans, özellikle yeni çıkaracağımız indüksiyon balans sistem dedektörümüzün onun tanıtımları daha sonra gelecek. Henüz daha şu anda e, Ar Ge ve üretim e, durumunda. Biz buraya e, bugün Monero Dijital Pulse dedektörümüzün e, ve diğer pulse dedektörlerimizin bu test sahasında ne yapabileceğini e, size göstereceğiz. İlk öncelikle e, test sahamızın tanıtımını yapalım dedik arkadaşlar. Çünkü bunu her seferinde yapmayacağız. Yani her videoda yapmayacağız. O yüzden videoyu sonuna kadar mutlaka izleyin. Ne tür objeleri ne kadardan denediğimizi görün arkadaşlar. Şimdi şurada bir şurada en aşağıda bir cebimiz var. Bakın en altta yükselttiğimde arkadaşlar yukarısı tepesi biraz engebeli olduğu için şuradan değil de şuradan değil de ben bunu şuradan kabul edeceğim. Çünkü daha üzerinde de toprak var. Burası yığma tepe. Ee, o şekilde. Bakın arkadaşlar hile hurda yok. Metrenin ucundan kesiklik yok. Bakın bunlara dikkat edin ne olur. Adam gösteriyor kendi boyundan kısa iki metre diyor. Sıfırdan başlıyor. Bakın. Biz buraya e, cihaz kanıtlamaktan ziyade bu hileleri ortaya çıkarmaya geldik. Onu belirtelim. Şu şekilde yüz seksen bizim bir arazimiz var. E, cebimiz var yani orada. Şurada da bizim yaklaşık yine yukarıdan buradan kabul edeceğim. seksen santim bir cebimiz var. Şöyle gösterelim. seksen santim. Şurada bizim yaklaşık yüz beş santim diyelim. yüz beş santim diyelim. Şurada da bizim yine yakın bir cebimiz var. Burası da şöyle vurduğunuzda arkadaşlar bakın şu toprak hizasını baz alıyorum ben. Çünkü onu almak zorundayım. Ee, yetmiş santim. Arkadaşlar burada da yetmiş santim bir cebimiz var. yetmiş santim, yüz beş santim ve seksen santim, sekseni geçiyor ama biz seksen olarak kabul edelim. Şu anda şu sekseni geçiyor, doksana vuruyor. seksen olarak kabul edelim. Önemli değil, artırmaya gerek yok. Bizim burada bir de içerisi e, beş kuruş on kuruş dolu arkadaşlar. Bakın bir lira bir kuruş değil. Çünkü bunları yaparsak e, hile yapmış oluyoruz. İçerisinde beş kuruş ve on kuruş var. Bunun da çapını şu şekilde ölçtüğümde arkadaşlar on santim geliyor. Yani on santim olarak görüyor. Bunun içinde metalin önemi yok. Yani önemi yok derken çoğunluğunun bir önemi yok. Kapladığı alan on santim olarak görünüyor. Bunu test edeceğiz. Küp küp bu şekilde bir küpümüz var. Yine bizim Şöyle bir bakır kazanımız var. Bakır kazanımızın ağzı yirmi bir santim ama çapına vurduğunuzda yaklaşık yirmi yedi yirmi sekiz santim gibi oluyor. Ondan sonra bir şekerliğimiz var. Pirinç şu şekilde on üç santim. Kapağını ölçelim. dokuz santim olması gerekiyor. dokuz santim. Bakın ona on bakır plaket. on buçuk olsun ya, önemli değil. Şuradan on beşe dokuz santim pirinç levha. Bakın burada mıknatısın yapıştığı hiçbir metal yok. Mıknatısın yapıştığı metallerin metallerle yapılan bütün testleri unutun arkadaşlar. O testlerin hepsi yalan, dolan, hile, hurda. Bunların hiçbirine mıknatıs yapışmaz. Bunlarla denemeniz gerekiyor. Yani yağ tenekesi vesaire, bunlar hiçbir hükmü yok. Bunlar makinaların zor tespit edebileceği bakır plaket. Bunlar makinaların zor tespit edebileceği metaller. Pirinç levha, bakır kazan, eski bakır. beş kuruş ve on kuruştan oluşan grup. Bakın bir lirayı koydunuz mu zaten alıyor zaten. Sıkıntı yok. Hani istediğin derinlikten alıyor, problem yok. Bunların hiçbir hükmü yok. Bu test sahasını ben makinemi kanıtlamak için değil, bu test hilelerini, yalanları, hurdaları ortaya çıkarmaya geldik. Test sahamızın tanıtımını yaptığımıza göre testlerimize geçebiliriz.